Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Selam. Selamlar olsun piyasaya bizden, gıcık kaptım lan hepinizden, özentilik yaptınız abinizden. Piç gençlik, sizin gibi topların ırzına geçtik, sizi bize seçtik. Siz kliplerde diyorsanız ki biz geçtik, rapte biz sizle geçtik. Haylaz barlar fazla vıdı vıdı yaptın azma, senin götüne sokarım kazma. Haylaz iki yüz elli gram hastası olan bir kişi, hile beğeni hile izleme yapmak, isyankar yirmi altı ve haylaz gibi piçlerin işi. Şimdi bunlar diyor ki kimse anlamıyor hile yaptığımızı. İzleyiciler anlamasa da rapçiler de anlamayacak sizi. Yasta beraber dizesi rebesiyle, yani Sancar dedesiyle yasta senin namına koyarım, kestiğin o saçını götüne sokarım. Yastanın babasına Sancar'ın anasına koyayım. elli sekiz mesli senin götü pisli, biliyoruz sen pinti, söyle lan var mı sikinti?
Hastasıyız dede. Lokman, ver oğlum müziği.
Arsız rapte çıktı ki arsız, senin bu çabaların anlamsız. Biliyoruz büyüdün sen babasız da anasız. Kendinizi siz ne sanarsınız? Yalanınızdan dolayı cayır cayır cehennemde yanarsınız. Hemen çoluk çocuk lafına kanarsınız. Asisayla gibi para için siz de mi vatanınızı satarsınız? Kâr edelim diye birden batarsınız. Para için ananızı babanızı rap'e katarsınız. Diss atıp reklam yaparsınız. Bir daha kimseye bakamazsınız. Ayakta bile duramazsınız ama ben şu an ayaktayım. Bana küçüksün diyenlere büyük büyük sokuyorum şu anda.
Hastasıyız dede.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Bozay bom heyecana sokuyorum. Hepinize meydan okuyorum. Rapte hepinizi soruyorum. Hepinize fuck you diyorum. Hepiniz bana thank you diyor. Astayla gelmiş benim bir klibime yorum atmış. Demiş dostum bana mı özendin? Ben dedim ki sen kimsin ki sana özenim Asi? Gelmiş demiş ben dünyanın en iyi rapçisiyim koçum. Ben dedim sen kendi dünyanın en rapçisi mi sanıyorsun? Sen kimsin dünyanın en rapçisi? Türkiye'yi de demiyorsun. Dünyayı diyorsun. İşte böyle götlerin götü kalkmış.